Biz çok fenayım ben şu anda.
Mahvolduk abicim. Ne yapacağız şimdi? Simge yine geldi. Kesin bizi çiğ çiğ yiyecek şimdi. Ay öldük biz.
Git! Git! Git lan! Git saklan mutfağa! Mutfağa saklan!
Hadi.
Gitmirəm. Saxlamıram da.
Ne?
Hətta çekil. Simge Hanım'a kapıyı ben açarım. Öğrensin her bir şeyi.
Hop hop hop!
Evli olduğumuzu öğrensin. Rahatsız. Bırak!
Ne diyorsun sen be? Bana bak! Bana bak kardeşim, bacım, güzel kardeşim, biz seninle ne anlaştık ha? Ne anlaştık? Git saklan şuraya ya.
Saklanmıram ya. Saklanmıram. Kişi bir tek mememi söker. He? Kısırın teki sen. Konuşsana ona.
Ulan bana bak, sana bir kapı atarım. Var ya bağlarım buzdolabına koyarım. Ondan sonra da bir tane kocaman tır alırım böyle buzdolaplı. Seni doğru Bakü'ye yollarım. Şimdi iyi düşün. Bana bak, iyi düşün. Ya Peker Pekmez'i çağırırım, hapse gireriz ikimiz de. Ya da doğru mutfağa gider saklanır, bize zaman kazandırırsın.
Adın adlara karışsın. Kara bir kömeğin olsun senin. Allah senin cezanı versin.
Barış, çağır Peker Pekmez'i, alsınlar şahsı gitsinler.
Tamam be, tamam, tamam. Saklanacağım. Ama eğer bir tane terbiyesizlik eyleyersen nene, çıkıp evlilik kitabını gözüne sokacağım sarı çıyanı.
Git saklan şuraya! Saklan! Baba, baba fotoğraflar, fotoğraflar, fotoğraflar. Ulan evi yıktın, evi yıktın! Ver onları bana, ver! Ver abi. Ha, Barış! Ne var? Barış! Git yatak odası. Yatak odasını toparla. Nevresimi kaldır. Allah'ım o nasıl bir renk öyle? Geliyorum aşkım, geliyorum, az kaldı.
Benim için sen bir direm bana
Gel abi gel. Yüzük, yüzük koy şunu cebine koy, cebine koy.
Nerede o yıktığı yuvanın altında kalasıca çakma çantalı çakma sarışın? Nerede o?
Aşkım sen mi geldin? Vallahi ne büyük bir sürpriz, şaşırdım ha.
Nerede diyorum, beni bağırttırmayın. Bağırttırmayın, getirin onu buraya. Katır katır keseceğim, doğrayacağım. Nerede?
Abicim bu cazibe meselesi ne çabuk duyuldu be.
Şimdi ben.
Hayır! Aşkım. Gel, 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 gel otur, gel otur. Bak, Vallahi Paris'in ölüsünü öpeyim ki bak. Vallahi öpeyim ki ben sana açıklayacaktım. Öyle değil mi lan Barış? Öp, öp.
Evet, biz tam şey yapacaktık, açıklayacaktık, birden şey oldu.
İkinizden de hiç beklemezdim. Hiç beklemezdim. Tam olarak doksan gün hapiste yatmış Paris Hilton kadar mağdurum şu an. Nerede o sevgilin olacak arka sayfa güzeli? Nerede senin sevgilin?
Sevgili derken?
Genç sevgililer alemden dönerken yakalandı. Al.
Aa.
<laughs> Abicim ne kadar yakışıklı çıkmışsın lan. <laughs> Kesin bunda Photoshop vardır ha. Photoshop'lu böyle...
Barış, sana bir kafa atacağım, ömrünü Photoshop olarak geçireceksin ha. Aşkım, sen bunun için mi kapıma dayandın? Ya sen kapıya böyle bağıra bağıra bunun için mi dayandın? Vallahi Paris'te geldim boşu boşuna ya. Vallahi geldim. Yalan haber bu. Külliyen yalan. Ha, <laughs> yani hayatım, yani yanlı basının uydurması, ben sana söyleyeyim yani. <laughs> Yoksa ben senin üstüne gül koklamam. Eğer yalanım varsa Allah beni çarpar, gözümden iki yumurta kırar, hem de tereyağında.
Ben duyduklarıma inanırım Kemal Bey. Ver Paris'i.
E, al Paris'i.
Bu da senin yanına kalmaz Kemal Bey. Bu arada arabana binerken törpümle kapına kazıdıklarımı çok dikkatli oku. Keza bu okudukların son okuduğun şeyler olabilir.
Aşkım gel şeyime yaz.
Şeyine yaz.
Koluma yaz, koluma. Git abi arabayı kurtar. Git. Arabayı kurtar.
Aa!
Ne yapıyorsun sen ya? Arabaya yazılır mı ya? Hem de törpüyle.
Araba şeyine yazsa keşke.
Yahşi cazibe.
Yenge!
İstanbul seni acil bekler yahşi cazibe. Bura İstanbul yedi tepe kullan tepe tepe.
Öf Pekmezim, şu tıraş işini lütfen banyoda hallet. Her taraf kıl tüy.
Ya başlama sabah sabah, ne tıraşı ya?
Ay komşular yetişin! Ay kocamı karartmışlar. Ah, Pekmezim, Pekmezim ne yaptılar sana böyle?
Bağırma be, bağırma be! Ya kimse bana bir şey yapmadı manidar. Ben kendi kendime zenci makyajı yaptım adamım. Yo, yo.
Yo da kendin mi yaptın?
Evet karıcığım. Ee, bir süre e, kocan zenci olarak ortalarda dolaşacak. Alışsan iyi edersin.
Aa, şu gazetedeki Kemal Bey'e ne çok benziyor değil mi? Ay vallahi o! Bak! Aa! Püh!
Yenge bir saniye. Ya yenge sen her şeyi yanlış anladın ya. Yani Kemal sana her şeyi izah edebilir.
Madem Kemal bana her şeyi açıklayabilir, neden Kemal gelmiyor da seni gönderiyor?
Ee, şimdi aslında olay öyle değil. Yani Kemal beni göndermedi. Ben e, kendim geldim çünkü en yakın arkadaşım olduğu için ben bunu kendime vazife şey yapıp elçi babından yani.
Elçi babında diyorsun.
Evet.
Hı. Şimdi madem sen elçisin, bir mesaj versen bunu Kemal'e iletir misin?
Ayıp ediyorsun yenge. Alayım mesajı.
Hı. Mesaj geliyor Barış. Karşıla. Bak Kemal'e mesajı bu, git bunu ilet, tamam mı?
Yenge bir saniye yani elçiye zeval olmaz diye bir laf var yani hiç duymadın mı sen Allah'ını seversen.
Duydum, duydum Barış, duydum. Elçi zeval olmaz nedir duydum ama zeval nedir bilmiyorum. O yüzden al bunu, o playboy bozuntusu arkadaşına ilet. Mesajım buydu, bitti.
Şimdi birincisi elin gerçekten çok ağır yenge. İkincisi aslına bakarsan zeval. Zeval ne demek ya?
Vay vay vay. Bu bizim komşu Kemal ya. Bak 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 utanmadan bir de böyle yapmış paparazzilere böyle yapmış.
Ay yani hiç yakıştıramadım. Yani düşünebiliyor musun Pekmez'in bu adam daha yeni evli. Kızcağıza yazık yazık günah vallahi. Ay git sen şöyle şarkıcı bir kadınla beraber ol. Püh, utanmaz.
Ya manidar, ben biraz önce zenci makyajı yaparken tevekkül değil bir takım sesler geldi. Bir bağırış bir çağırış. Sonra bir kapıyı vurdu gitti bir, herhalde o kız gitti ya.
Deme ah yazık kıyamam.
Manidar, benim burnuma böyle bir takım pis keskin kokular geliyor, inanır mısın?
Ay inanır mısın? O, o kokuyu ben de alıyorum. Ayakkabı boyasından geliyor olmasın?
Hmm, doğru söylüyorsun ya, ben bu ayakkabı boyasıyla makyaj yapmıştım. Manidar, şimdi biz bu Kemal'in dairesine kahve içme bahanesiyle bir intikal edelim. Ben işini çözünü çözerim.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.